Artarak gönlümün aydınlığı her saniyede. Bir mehabetli sabah oldu Süleymaniye'de. Kendi gök kubbemiz altında bu bayram saati, 9 asrında bütün halkı, bütün memleketi yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan. Kalkıyor tozlu zaman perdesi her an aradan. Gecenin bitmeye yüz tuttuğu andan beridir. Duyulan gökte kanat, yerde ayak sesleridir. Yüzü dünyada yiğit yüzlerinin en güzeli. Çok büyük bir iş görmekle yorulmuş belli. Hem büyük yurdu kuran, hem koruyan kudretimiz. Her zaman varlığımız, hem kanımız, hem etimiz. Vatanın hem yaşayan varisi, hem sahibi o. Görünür halka bugünlerde teselli gibi o. Hem bu toprakta bugün bizde kalan her yerde, hem de çoktan beri kaybettiğimiz yerlerde. Yahya Kemal Beyatlı'nın Süleymaniye'de Bayram Sabahı şiirinden bir bölümle sizleri selamlıyorum. Merhaba değerli Ortak Payda takipçileri. Buluşma noktanıza hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Bu güzel günde bayramın ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesi dua ve temennisiyle bayramlık, kolonya ve şekerimiz ikramımız da hazır. Beni YouTube platformundan da olsa evlerinize davet ettiğinizi düşünerek bayram şekerimi benim yerime siz yerseniz memnun olurum. Hem beni de ağız tadıyla dinlemiş olursunuz. Bugün bayram üzerine biraz konuşmak istedim. Konumuza geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri açarak bize destek olmanızı istirham ediyoruz. Beğeni ve yorum yazmak YouTube algoritması gereği videomuzun daha çok kişiye önerilmesini sağlayacak. Bunların da size hiçbir maliyeti olmayacak. Ayrıca benim bir miktar ödeme yapmam mümkün, sizlerin emeklerine karşılık vermek istiyorum derseniz katıl butonuna tıklayarak aylık ödeme seviyenizi seçin. Her ödeme seviyesinin farklı ayrıcalıkları mevcuttur. Katıl üyeliği yaptıktan sonra bizimle iletişime geçerek taleplerinizi de iletebilirsiniz.
Bu videonun çekildiği an itibariyle mevcut katıl üyelerimize de buradan duyarlılıkları için teşekkür ediyoruz. Ayrıca kendi kanalım olan Line Artwork'e üste çıkacak olan karta tıklayarak abone olup bana destek olabilirsiniz. Bayramlar bir ülkenin milli ve dini dayanışma günleridir. Bayram günlerinde insanlar temiz giyinerek, özenle hazırlanarak birbirlerini ziyaret ederler. Bayram gelmeden evlerde hazırlıklar yapılır, evler temizlenir, çeşitli yemekler hatta tatlılar hazırlanır. Bu hazırlıklar gelecek misafirler için yapılmaktadır. Hazırlanan yemekler, tatlılar konuklara ikram edilir. Ancak bu yıl pandemiden dolayı evde kaldığımız ikinci Ramazan Bayramı. Önceki yıllarda genellikle büyük kentlerde yaşayan insanlar yaşam zorlukları ve geçim sıkıntıları nedeniyle diğer zamanlarda akraba ve tanıdıklarını fazla ziyaret edemezlerdi. Bu bakımdan bayram günleri tatil olduğundan memleketlerine giderek büyüklerini ve diğer akrabalarını ziyaret ederek hem hasret giderirler hem de bayramdaki o manevi duyguları yaşamış olurlardı. Bayram günleri bu nedenle özel bir önem taşımaktaydı. Bu yıl virüsün sağlığımıza verdiği zarar kadar toplumsal yaşantımıza da ciddi bir seviyede olumsuz etkisi olmaktadır. Bu nedenle bu yıl çeşitli ses ve görüntü teknolojileriyle bu bayramı yaşamaya çaba gösterelim. Bayramlarda çeşitli sebeplerle birbirine kırgın kimseler ile barışıp bayramı birlikte kutlarlar. Böylece bayram günleri kırgınlıkları bitirmeye vesile olur. Hoşgörü ve sevgi ön planda tutulur. Büyükler, yaşlılar hatırlanır, çocuklar el öperek para ve şeker toplamaya giderler. Gençler akranları ile ve arkadaşları ile çeşitli etkinlikler düzenlerler. Bu özel günler her yaştaki insan için bir coşku kaynağı olur. Pandemi öncesindeki son yıllarda maalesef bayramlar eski anlam ve önemlerinden değer kaybetmiştir. Çoğumuz nerede o eski bayram günleri deyip derin ahlar çekmişizdir veya çekenleri duymuşuzdur. Bayramlar değişmemiştir. Değişen sadece bizlerin yaklaşımıdır. Bir Afyonlu olarak bayram tatilinin başladığı gün büyük çoğunluğu 06 plakalı binlerce aracın Ankara'dan Antalya taraflarına doğru gittiğini defalarca gördüm.
Bu orta ölçekli Anadolu şehrinin trafiğinin nasıl tıkandığını bütün hemşerilerimiz bilirler. Tatil bitiminde de bu sefer tam tersi yönde bir sıkışıklık söz konusu. Bugünleri tatil yapmak ve dinlenmek olarak kabul eden insanlar var maalesef. Bizler bayrama ve bayram günlerine gereken değeri ve önemi vermedik. 2 yıldır Ramazan bayramı günlerini bakın nasıl geçiriyoruz. Bu bayramı pek çok yönden buruk geçiriyoruz. Biraz öz eleştiri yapalım hep beraber. Bayram yapmayı ne kadar hak ettik? Türk ve İslam coğrafyasına bir bakın. 21 İslam ülkesinin yıllık ihracat toplamı Almanya'nınki kadar değilse bir yerde yanlışlık var. Kur'an'daki ve en leyse lil insani illa ma sa'a ayeti bir pozitif bilim kuralı olarak karşımızda duruyor. O kadar sade ve öylesine kolay anlaşılır vaziyette. Kutsal kitabımızda Allah bize diyor ki, insan için çalışmasından başka bir şey yoktur. Yani çalışan kazanır. Ramazan boyunca Kur'an-ı Kerim'i hatimlerle, mukabelelerle okuduk. Allah kabul etsin. Ama az önceki ayetteki mesajı anladık mı? Hayatımıza en azından Almanlar kadar uygulayabildik mi? Onlar aşı için çalışırken biz WhatsApp gruplarında koronayla 1001 tane Fetih Suresi okuyarak mücadele ettik. Ya da İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy için de yaşadığımız dönemi de kapsayan Kur'an'a karşı tutumumuzu şu şekilde mısralara dökmekte. Lafzı muhkem, yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değil hiçbirimiz mananın. Ya açar Nazm-ı Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Yani merhum Mehmet Akif'in yaklaşımıyla ifade edecek olursak, koronavirüsün neden olduğu Covid-19 hastalığına karşı binlerce Fetih Suresi okuyarak aşıyı bulamayız. Eğer aşıyı bulacaksak, gerekli altyapıları sağlanmış olan bilim ve araştırma merkezlerimiz olacak. Bu alanda yetişmiş bilim insanlarımız bağımsız bir biçimde laboratuvar çalışmaları yapabilecekler. Belki o zaman çalışmanın karşılığında onlar aşıyı bulabilecekler.
Almanya'da aşıyı bulanlar bizim insanımız. Ama eğitimlerini burada almadılar. Burada bizim eğitim sistemimizden yetişmiş olsalardı acaba bu düzeyde olabilirler miydi? Sadece aşı konusunda mı bu durum geçerli? Hayır. Hayır. Pek çok alanda bu böyle maalesef. 80 milyonun üzerinde bir nüfusa sahibiz. Almanya'da yaşayan Türk nüfus yaklaşık 3 milyon. Ülkemizde yetişen üst düzey Türk futbolcularla Almanya'da yetişen üst düzey Türk futbolcuları kıyaslayalım. İsterseniz Google'a Almanya'da yetişen üst düzey Türk futbolcular yazın. Çıkan sonuçları inceleyip karşılaştırın. Buradaki 80 milyondan çıkan futbolcu sayısından daha fazla. Bizim kara oğlanlarımızda yetenek mi yok? Yoksa yazılıda istediğimiz sorudan başladığımız halde gidiş yolunda mı sorun var? Bu hepimizin ortak kaygısı olmalı. Hangi siyasi görüşten olursak olalım, bir araya gelip bir şeyler yapmamız lazım. Elbette birbirimizle aynı olmak zorunda değiliz. Farklı fikirlerimiz, hatta inançlarımız olacak. Ama bir ortak paydamız olmalı. Aynılaşmadığımız bir buluşma noktasında toplanmalıyız. İşte Ortak Payda kanalımız bunun için var. Paylaştığımız videolara bakın. Çanakkale videosunu dikkatle izleyin. Özellikle o videonun sonuna doğru bu coğrafyanın ortak paydasını paydaşımız Salih hocamızın yaklaşımıyla dinleyin. Özge Hanım'ın hazırladığı, kanalımızda yayınladığımız Al Karısı Efsanesi videomuzu da izleyin. Anadolu'nun hemen her yerinde aynı inanışları göreceksiniz. Oğuz hocamız atasözlerini inceliyor. Bizim öyle bir zenginliğimiz var ki birkaç kelimenin nasıl bir potansiyeli olduğunu görün. Özellikle birkaç gün önce paylaştığımız "Çalışan kazanır, elması kızarır" videomuza bakın lütfen. Diğer paydaşlarımızın videolarında da pek çok done yakalayacaksınız. Bütün paydaşlarımız da aynı şekilde bir yaklaşım içindeyiz. Hepimiz farklıyız. Hiçbirimiz aynı olmaya çalışmıyoruz. Paydaşlarımıza dikkat ederseniz bunu da görmeniz mümkündür. Tekrar bayramınızı en içten dilek ve temennilerimizle kutluyoruz. Allah'tan nice bayramlara eriştirmesini niyaz ediyoruz.
Bu videomuzu beğenmeyi, Ortak Payda kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Her türlü görüş, öneri, düşünce ve eleştirilerinizi iletmek için aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, ortak paydada kalın.